Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mayasız hamurdan kat kat tel tel ayrılan peynirli katmer tarifi hazırladım. Benim yıllardır yaptığım garanti tarifim. Dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık oluyor. Eminim tarifimi denediğinizde sizler de çok çok beğeneceksiniz. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. Katmerimin hamurunu hazırlamak için 5 su bardağı unu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı da tuzu ekledim ve ilk olarak bu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra unun üzerine 2 su bardağı su ekliyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Daha sonra su ihtiyacı olursa biraz daha su ekleyeceğim. Hemen hamurumu yoğurmaya başladım. Hamurum tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar, özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak açtığımız yufkalarda zorluk yaşamayız. Yufkamız güzel açılır ve yaptığımız hamur işinden o kadar güzel sonuçlar alırız. Hemen hamurumu toparladım. Altında biraz daha un kalıntıları olduğu için biraz daha su ekliyorum. Ve hamurumu yine yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşacık bir hamur olacak. Çok fazla da sert hazırlamayalım. Aksi takdirde yufkaları açarken zorluk yaşarız. Hamur istediğim kıvama gelinceye kadar yumruklaya yumruklaya güzelce yoğurdum. Hamurumu bu şekilde toparladıktan sonra tezgahıma biraz un serpiştirerek tezgahımın üzerine aldım. Biraz da hamuru tezgahımın üzerinde yoğurmaya devam ediyorum. Hamurum artık istediğim kıvama geldi. Hamuru tekrar yoğurma kabının içerisine aldım. Üzerini temiz bir poşetle kapatarak oda sıcaklığında yarım saat dinlendireceğim. Hamurumuz mayalı bir hamur değil ama dinlendikten sonra daha da özlü bir hamur haline gelecek. Hamurumu yarım saat oda sıcaklığında dinlendirdim. Kıvamını görüyorsunuz. Hamurun kıvamı sakız kıvamında. Gerçekten çok güzel bir hamur olmuş. Şimdi hamuru tekrar tezgahımın üzerine aldım ve bir hamur kesme aparatı ile hamurumu kesiyorum. Hamurumu 8 eşit parça olacak şekilde kestim ve kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Daha sonra tepsimin içerisine biraz un serpiştiriyorum ve bezelerimi tepsimin içerisine alıyorum.
Diğer bezelerimi de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Beze yaparken alt kısmının iyice kapanmasına dikkat ediyorum. Yufkaların sorunsuz bir şekilde açılması için bu önemli bir püf noktasıdır. Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olması için büyük olandan kopartarak küçük olana ekliyorum. Bezelerimin hepsini hazırlayarak tepsimin içerisine aldım. Şimdi üzerlerine biraz un serpiştirdim ve üzerlerinin kurumaması için bir temiz poşet kapattım. Bezelerimi rahat açılması için 15 dakika dinlendirdim. Şimdi ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak yufkamı açmaya başladım. İlk başta bezenin altına ve üstüne bolca un serpiştirdim ve oklava ile bezeyi yuvarlak bir şekilde çevirdikten sonra oklavanın kenarlarına doğru bastırıyorum yufkamı açarken ve kolaylıkla açılıyor gördüğünüz gibi. Yufka açmayı bilmeyenler için kanalımda yufka açma videosu vardır. Ona göz atabilirsiniz. Yufka açmayı yeni öğrenenler olduğu için bu kısımlarını hiç kesmeden sizlere gösteriyorum. Yufkamı açarken un ihtiyacı oldukça az miktarda un serpiştiriyorum. Ve her zaman gördüğünüz gibi yufkanın kenarına doğru bastırıp dışa doğru ittirerek açıyorum. Kesinlikle orta kısmına bastırmıyorum. Ben yufkamı oklava ile açmayı tercih ettim. Dilerseniz sizler merdane ile de açabilirsiniz. Yufkamı artık istediğim büyüklükte incecik açtım. Hemen sizlere yakından gösteriyorum. Yufkamı istediğim büyüklükte açtıktan sonra hemen içerisine koyacağım peynirimi hazırladım. 150 gram tereyağını eritip kasemin içerisine almıştım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra yufkamın üzerine kaşıkla bu şekilde gezdiriyorum. Daha sonra yağın yufkamın her yerine gelmesi için fırça ile güzelce sürüyorum. Yufkamın her yerine yağını güzelce sürdükten sonra bir kenarından bu şekilde katlıyorum ve katladığım yere tekrar yağ sürüyorum. Daha sonra da içerisine peynirimi koyuyorum. Peynirimi koyduktan sonra yufkanın diğer tarafını peynirin üzerine kapatıyorum. Ve pişerken çıkmaması için elimle bu şekilde kenarını sıkıştırıyorum. Tekrar yine katlamış olduğum yufkanın üzerine fırça ile yağını sürüyorum. Katmerimizin kat kat olması için her katına mutlaka bu şekilde yağ sürüyoruz.
Katmerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi mayasız hamurdan hazırladığımız halde elimin altında yufkamız güzel bir şekilde kabardı. Hemen hazırladığım katmeri yan tarafa aldım ve diğer yufkamı da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerimden ricam, benim için yorum kısmına bir emoji olabilir, çiçek böcek olabilir bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için hemen şimdi kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Hemen ikinci katmerimi de bu şekilde hazırladım. Artık pişirmeye başlayacağım. Tavamı ocağıma aldım. Biraz ısındıktan sonra içerisine artan yağımdan fırça ile bu şekilde sürüyorum. Daha sonra da katmerimi tavamın içerisine alıyorum. Orta ateşte güzelce altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. Katmerimi pişirirken hemen altını kontrol ediyorum. Altı güzelce kızardıktan sonra katmerin üzerine de tekrar fırçayla yağ sürüyorum. Yağımı sürdükten sonra katmerimi spatulamla çeviriyorum ve diğer tarafını da güzelce kızartacağım. Katmeri pişirirken mutlaka orta ateşte pişirmenizi tavsiye ediyorum. Çok yüksek ateşte pişirirseniz hızlı bir şekilde üzeri yanabilir. İnanılmaz güzel bir katmer oluyor. Dışı çıtır çıtır, içerisi kat kat ve yumuşacık oluyor. Mutlaka ama mutlaka sizler de bu tarifimi deneyin. Altı da güzelce kızardıktan sonra artık katmerimi ocaktan alıyorum ve diğer katmerlerimi de aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Gerçekten muhteşem görünüyor. Pişerken içerisindeki peynirler de eridi. Hemen diğer katmerimi de tavamın içerisine aldım. Onu da aynı şekilde altı kızardıktan sonra üzerini yağlayarak çevireceğim ve pişireceğim. Hamurumuzu mayasız bir şekilde hazırladığımız halde görüyorsunuz ne kadar güzel kabardığını. Pişerken puf puf kabaran bir katmer oldu. Pişirdiğim katmerlerimi altına havlu kağıt sermiş olduğum tepsimin içerisine alıyorum. Katmerlerimin hepsini pişirerek hazırladım. Hemen sizlere yakından gösteriyorum. Nar gibi altı üstü de güzelce kızardı. Dışı çıtır çıtır, içerisi yumuşacık muhteşem bir katmer oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. İçerisi kat kat tel tel. Gerçekten inanılmaz lezzetli bir katmer.
Dilerseniz bu katmerin hamurunu akşamdan hazırlayarak buzdolabında bekletip sabah kahvaltılarınıza hazırlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.